Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar yepyeni bir canlı yayına. Yine sizler için çok güzel bir konu seçtim. Yayına katılan herkes inşallah çok güzel şeyler öğrenecek Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlardan ricam hemen yayını beğenelim ki yayın YouTube'da öne çıksın ve sizlerin sayesinde çok fazla arkadaşımız inşallah katılsın. Yayına ortak olsunlar. Rabbim hepinizden razı olsun arkadaşlar. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Aleykümselam. Hemen yayını beğenelim ki sizlerin sayesinde daha fazla dostumuz, kardeşimiz inşallah yeni nesil gençler YouTube'da yayını görüp katılsınlar ve bir şeyler öğrensinler sayenizde. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Evet, şimdi konumuz namazda huşu, huzur. Namazda huzuru yakalamak için neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Birçok kişi bunu gerek Instagram'da gerek YouTube'da yorumlarda soruyor. İnşallah ben de güzel bir şekilde cevaplamaya çalışacağım bunları. Yüce Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, namazlarında huşu içinde olan müminler kurtuluşa ermişlerdir. Mü'minun suresi 1 ve 2. ayette Cenab-ı Allah bunu bize bildirmiş, bu ayet-i kerimeyi. Bilesin ki dil alimleri huşu kelimesini korkmak ve çekinmek gibi kalp eylemlerinden sayar. Bazıları da sükunet, öteye beriye bakmamak ve oynamamak gibi davranış eylemlerinden kabul ederler huşu kelimesini. Fıkıh alimleri ise huşunun namazın farzlarından mı olduğu yoksa faziletlerinden mi sayılması gerektiği hususunda anlaşmazlık halindedirler. Her iki görüşü de ileri sürenler vardır. Birinci görüşü savunanlar şu hadis ve ayete dayanıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kulun ancak aklı tam yerinde iken kıldığı namaz, namaz yerine geçer. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Namazı beni hatırlamak için kıl. Taha suresi 14. ayet. İlk görüşü savunanlara göre gaflet hali zikir ile, yani Allah'ı hatırda tutma eylemiyle bağdaşmaz. Bu yüzden Yüce Allah Celle Celaluhu sakın gafillerden olma diye buyurur.
Beyhaki'nin Muhammed İbni Sirin radıyallahu anh'tan rivayetine göre Muhammed İbni Sirin radıyallahu anh şöyle demiştir. Haber aldım ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken gözlerini havaya kaldırdığı için bu ayet inmiştir. Abdurrezzak'ın radıyallahu anh aynı konudaki rivayetinde bu ayet inince Peygamber Efendimizin kendisine namazda huşu içinde olmasını ve gözlerini secde yerinden ayırmamasını emrettiği ilave edilmektedir. Hakim ve Beyhaki'nin birlikte Ebu Hureyre'den naklettiklerine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldığı vakit gözlerini semaya dikerdi. Bunu inmiş, o da hemen başını eğmeye başlamıştı. Hasan radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor arkadaşlar. 5 vakit namaz birinizin evinin önünden akan suyu çok bir nehir gibidir. Yani evinizin hemen önünden çok gürül gürül akan bir nehir gibidir 5 vakit namaz. Her gün 5 kere bu nehre girip yıkanırsa insan üzerinde kir namına bir şey kalabilir mi diye soruyor ashabına. Ve Peygamber Efendimiz namazı günde 5 defa insanın kirlerinden, tüm kirlerden arındıran bir ibadettir, arındıran bir eylemdir. Bunu vurguluyor özellikle Efendimiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demek istiyor ki büyükleri dışında bütün günahları geride hiçbir şey bırakmamak üzere 5 vakit namaz giderir. Yani 5 vakit namaz vakitleri arasında diyelim küçük günahlar işlediniz. Kötü bir söz kullandınız, küfür ettiniz, sövdünüz falan. Bunları diğer vakitte inşallah bu günahlarınız affediliyor. Çünkü Peygamber Efendimizin bu konuda hadisi var arkadaşlar. 5 vakit namaz küçük günahları siler. Küçük günah bırakmaz inşallah. Bunu şöyle bir örnekle de örnekleyebiliriz. Mesela yemek yediğiniz bir tencereyi düşünün. Bunu siz yemek yedikten sonra, yemek yaptıktan sonra tencereyi yıkamazsanız sadece bir su tutar, kenara koyarsanız ne olur? O kirler üzerinden gitmemiş olur. Ve bunun üzerine tekrar o kapla, o tencereyle yemek yapmaya kalkarsanız Hem tadında bir tuhaflık olur yemeğin, hem de yine tencerede ki o kir daha da artar. Ama siz her yediğinizde tencereyi güzel bir şekilde yıkarsınız. O tencerede kir namına, pislik namına hiçbir şey kalmaz arkadaşlar. Namaz da böyle. İnsan günde 5 vakit Allah'a yöneldiği zaman Allah-u Teala onun tüm küçük günahlarını affeder. Çünkü namazda şöyle bir özellik var. İnsanı tamamıyla namaza durduğunuzda bu dünyadan uzaklaşmaya sevk ediyor namaz. Ve tek düşünceniz, tek düşündüğünüz şey Allah-u Teala'nın rızası oluyor. Bundan dolayı arkadaşlar namaz kılan insan ilk başlarda kıldığı namaz eksik olsa bile zamanla hem o namazını düzeltmek için de mücadele içine giriyor. Hem de namazdan zevk almaya başlıyor. Yani 5 vakit namaz kılmaya başlayan bir insan namazları eksik olsa bile ilk başlarda daha sonra inşallah hem kendini düzeltiyor hem Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyorsa gidip ders alıyor, öğreniyor ve hem de namazlarını da daha iyi bir şekilde kılmaya başlıyor. Çünkü namazda kıraat çok önemli. Yani namazda Fatiha okumak, Fatiha'dan sonra bir sure okumak çok önemli. Bunları yapmadığınızda namaz zaten eda edilmiş olmuyor arkadaşlar. Namazı düzgün bir şekilde kılmış oluruz. Yani içindeki sureleri okuduğumuzda güzel bir şekilde, düzgün bir şekilde okuduğumuzda, eksiksiz bir şekilde okuduğumuzda, yani Kur'an-ı Kerim'in anlamı tam olarak ortaya çıktığı için namazınız inşallah güzel bir şekilde kabul oluyordur. Tabi bundan daha önemlisi de tamamıyla Allah-u Teala'nın huzurunda olduğumuzu hissetmek, onun tamamen onun huzurunda namaz kıldığımızı düşünerek kılalım. İnşallah bu çok daha önemli arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki dünyanın her şeyiyle ilgisini keserek 2 rekat namaz kılan kimsenin geçmiş bütün günahları affedilir. Evet, şimdi az önce konuştuğum şeyleri toparlayan bir hadis-i şerif oldu bu. Dünyanın her şeyiyle tüm ilgisini kesiyorsun. Bu dünyada dünya ile irtibatını kesiyorsun arkadaşlar. Ondan sonra 2 rekat namaz kılıyorsun. Nafile namaz Allah için. Allah'ım senin için nafile namaz kılıyorum diyerek 2 rekat şükür namazı kılabilirsiniz. Bunu yaptığınızda inşallah bütün geçmiş günahlar affediliyor. Bunu ben demiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor.
Kaynak Müslim, Kitabül Mesacid, Darimi, Kitabus Salat. Yani bir sürü kaynak var. Tam 4 tane kaynak var bu hadisle ilgili. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kötü ve çirkin davranışlardan sahibini alıkoyamayan namaz, kulun Allah'tan daha çok uzaklaşmasına sebep olur. Şimdi öyle namaz kılanlar var ki sırf gösteriş için bile namaz kılanlar var arkadaşlar. O kılmış olduğu namaz hiçbir şekilde o kişiye fayda sağlamıyor. Kötü ve çirkin davranışlarından sahibini uzaklaştırıp Allah'a götürmüyor. Çünkü birileri görsün, birileri desin işte piyasada iyi iş yapayım, bana güvensinler diye namaz kılan birçok kimse var. Rabbim cümlemizi öyle olmaktan muhafaza eylesin ve cümlemizi de öyle insanlardan korusun arkadaşlar. İnşallah içkiyle sohbet yapar mısınız? Nasıl dua etmeliyiz? Bir kardeşimizin eşi içki içiyormuş sanırım. Yorumlarda şu an okuyorum. İnşallah o konuyla ilgili de bir güzel bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar. İçkiden, içki belasından, içki müptelasından nasıl kurtulabilir, nasıl uzaklaşabilirler? Bu konuyla ilgili bir hazırlık yapıp inşallah canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Bekir İbni Abdullah radıyallahu anh der ki, ey insanoğlu, Allah'ın huzuruna izinsiz girip kendisiyle tercümansız konuşmak istersen bunu yapabilirsin. Kendisine bu nasıl olabilir diye sorarlar. Bekir İbni Abdullah radıyallahu anh şöyle cevap verir. Güzelce bir abdest alırsın ve namaz yerine gidersin. İşte o anda Allah'ın huzuruna izinsiz girmiş, tercümansız onunla konuşmuş olursun buyurur. Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılıklı konuşuyorduk. O bize bir şey der, biz de ona karşılığında bir şey söylerdik. Fakat namaz vakti girince Allah'ın azametiyle öylesine meşgul olurdu ki sanki ne o bizi tanır ve ne de biz onu tanır olurduk buyuruyor Hazreti Ayşe validemiz, Efendimizin mübarek eşi, zevcesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyuruyor ki Allah kulun kalbi ile bedenini birlikte hazırlayarak kılmadığı namazın tarafına bakmaz. Yani kalp ve beden namazda tadil-i erkan, namazı dosdoğru kılmak ve kalben de kontağı Allah-u Teala'ya bağlamak. Evet, bu çok önemli arkadaşlar. İnşallah namazları bu şekilde kılarsak namazlardan huzur duymaya başlarız. Huşu duymaya başlarız. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kıyamet günü kul ilk önce namazdan hesaba çekilecektir. Namazdan yana bir eksiği çıkmadığı takdirde hesaplaşması kolay geçer. Fakat eğer namazdan yana bir eksiği çıkarsa Yüce Allah Celle Celaluhu meleklerine bu kulumun nafile ibadetleri varsa ondan borca kalmış farzları yerine koyun diye buyurur. Nafile namaz kılmak, şükür namazları kılın diyorum yani size. İşte bunlar çok çok önemli arkadaşlar. Her gece yatmadan önce 2 rekat şükür namazı kılmaya çalışın. Bunlar inşallah kılamadığınız farz namazların yerine geçecektir ve eksiklikleri Cenab-ı Allah bu şekilde tamamlayacaktır ki Peygamber Efendimiz buyuruyor bunu. Kaynak Tayalisi, Müsned, Acluni, Keşfül Hafa ve Hakim. Yine 5 kaynak var bu hadisle ilgili. İnşallah bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah bundan sonraki yayınlarda az önce kardeşimizin bir isteği vardı. İnşallah o konuyla ilgili bir canlı yayın yapmaya çalışacağım. Hazırlık yapıp tabii. Evet, son hadisi tekrar bir kez daha okuyayım. Ondan sonra yayını kapatacağım. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki kıyamet günü kul ilk önce namazdan hesaba çekilecektir. Namazdan yana bir eksiği çıkmadığı takdirde hesaplaşması kolay geçer. Fakat eğer namazdan yana bir eksiği çıkarsa Yüce Allah Celle Celaluhu meleklerine bu kulumun nafile ibadetleri varsa ondan borca kalmış farzları yerine koyun diye buyurur. Yani kıldığımız nafile namazlar inşallah kılamadığımız farz namazların yerine konacak ahirette ve böylelikle inşallah Rabbimiz namazlarımızı hem kılamadığımız namazlarımızı hem affeder hem de kıldığımız nafile ibadetler de kılamadığımız farz namazların yerine geçer. Ama kaza namazlarına devam edelim. 5 vakit namaz kılan arkadaşların illaki geçmişe dönük kılamadıkları namazlar varsa her namazdan sonra o vaktin farzını kaza edelim. Geçmiş dönemlerde kılamadığımız namazların yerine İnşallah kaza yapalım. Rabbim cümlemizin günahlarını affetsin. Kılamadığımız namazları da inşallah kılmış gibi kabul etsin. Rabbim hepimizi affeder inşallah. Ahirete de yüzümüz ak bir şekilde gitmeyi nasip eylesin. Evet arkadaşlar, videoyu beğenelim. YouTube'da yayın öne çıksın. Genç kardeşlerimiz sizler beğenince bu videoları görüyorlar, izliyorlar ve çokça dua ediyorlar. Daha geçen biri yazmıştı, 12 yaşında bir kardeşimiz. Hocam sizin videonuzu YouTube'da karşıma çıktı, izledim.
Ve namaza başladım. İşte Allah sizden razı olsun. Yorumlara da bakıyorum. Yorumlarınızda da çok güzel şeyler, çok güzel yorumlar yazan abilerim var, ablalarım var diye söylemişti. Benim de hoşuma gitti. Bunu da sizle paylaşmak istedim. İnşallah yarın akşam yine güzel bir yayında görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah hepinizden razı olsun. Ha, bu arada Instagram'dan takip etmek isterseniz eğer kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 A var. Hepinizi beklerim. Özel sorular sormak isteyenler oradan bana ulaşabilirler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.